Oyuncu Merve Boluğur geçtiğimiz gün bir erkek arkadaşıyla Kuruçeşme'de görüntülendi. Bir mekanda otururken gazetecileri fark eden çift hesabı ödeyip hızlıca mekandan ayrıldı. Kameralara yakalanan ve özel hayatıyla ilgili soruları yanıtsız bırakan Boluğur, görüntülendiği gençle aynı araca binerek oradan uzaklaştı. Cesur kıyafet tercihleriyle tanınan Merve Boluğur, geçtiğimiz günlerde bir arkadaşıyla kafede buluşmuş, giydiği derin göğüs dekolteli kıyafetiyle adından söz ettirmişti. Hatta Boluğur'un iç çamaşırsız giydiği elbisesini beğenmeyen sosyal medya kullanıcıları bu kadar da dekolte olmaz eleştirisi yapmıştı. Öte yandan Merve Boluğur cesur Instagram paylaşımlarıyla adından söz ettirmeye devam ediyor.
Aşk hakkında. Heyecandan yüzünüz biraz titredi galiba aşk.
Aşk deyince biraz böyle
Biraz yüzünüz titredi. Yaralı yerinize dokundum.
Aşk güzel bir şey. Ben seviyorum. Ee, keyif aldığım zaman tabii ki yaşayabileceğim bir şey.
yani tekrardan bir aşka açıksınız her zaman olduğu gibi.
Şart değil. Ben kendimle mutluyum çünkü. Ee, mutlu olabilen bir kadınım. Gerçekten ee, mücadele edebilecek, sevmeye gücü olan bir adamla tabii ki olurum.
Instagram hesabından yaptığı cesur paylaşımlarla sık sık adından söz ettiren otuz dört yaşındaki şarkıcı Aynur Aydın, hamam paylaşımlarıyla sosyal medyayı adeta salladı. Aydın'ın paylaşımlarına kısa sürede binlerce beğeni ve yorum geldi. Öte yandan Aynur Aydın, geçtiğimiz günlerde derin göğüs dekolteli pozunu takipçilerinin beğenisine sunmuştu. Ünlü şarkıcının işte öyle böyle oldu notuyla yaptığı paylaşıma beğeni yağdı. Aynur Aydın bir paylaşımında "Sütyenlerin büyük ihtimalle beni öldü sanıyorlar" diyerek tepki çekmişti.
Aynur peki son videonuz da yine çok konuşuldu. Bu sütyenle şarkı söylemeniz.
Ya. <chuckles> Evet. Nasıl buldunuz?
Tepkiler nasıldı size? Yani eğlenceli, komik de gayet.
Evet, bence de komikti. Yani o aslında şeye tepkiydi. Hani bu ahlak, ahlak bekçileri var böyle, o bekliyorlar böyle. Onlar böyle bütün gün oturuyorlar. Ondan sonra orada şey yapıyorlar. Yargı dağıtıyor. Yargı machine'ler böyle. Onlara ithafen komik bir cevabımdı aslında.
Aynur Hanım böyle giderse üstünüze yapışacak e, sü- sü- sütyen lakabı.
Ne?
Hiç benim için fark etmez ki. Yani şey de olabilir, yarın bir günde çorap olabilir. Çorap lakabı yapışsın. Başkalarına da başka şeyler yapışıyor ona bakarsan. Yani ben e, Allah'tan müzik konusunda yetenekliyim. Güzel işler yapıyorum. Onun için sıkıntı yok yani.
Öz eleştirinizi de yapıyorsunuz bu arada.
E, evet, ben onun farkındayım ama onun için zaten profesyonel insan. Mesela Murat Güneş var, işte ondan sonra Günay Çoban var, onlarla çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Onlar çok güzel söz. Onlar ondan sonra derliyor, toparlıyorlar. Çünkü farkındaysan Türkçe bile zor konuşuyorum yeri geldiğinde.
Evet.
Böyle bazen böyle mantık, mantıksal <laughs> e, şeyler veremiyorum bazen.
Hı hı.
En azından gramatikal <laughs> açıdan bazen öyle.
Anladım. Peki çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Nasıl, beğendiniz mi?
Aynen gayet.
Çok karantinada çok güzel. <laughs> Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Yok yok gayet iyi. İyiyiz biz de. Aynı.
Yıllar önce rol aldığı Doktorlar dizisiyle yıldızı parlayan Yasemin Özilhan, geçtiğimiz ay beş haftalık hamileyken düşük yaptı. Bebeğini kaybetmenin acısını yaşayan Özilhan, konu hakkında ilk kez konuşarak "Çok erkendi, biz de yeni öğrenmiştik. Böyle bir haberin çıkması erken oldu. Daha ailem bilmiyordu. Kader kısmet her şey. İki tane aslan gibi kızım var. Onlarla ilgileniyorum. Ama genel olarak iyiyim" dedi. Yasemin Özilhan iki bin on bir yılında iş adamı İzzet Özilhan'la nikah masasına oturmuştu. Çiftin Emine ve Ela adında iki kızı var.